Burası Altındağ Belediyesi Kompost Üretim Tesisi. Ee, Altındağ Belediyesi olarak Sıfır Atık Projesi kapsamında alınan iki tane kompost makinemiz var. Makinelerimiz üç bin beş yüz litre kapasiteli. Bölgemizdeki semt pazarlarından ve kampüsümüzden alınan organik atıklardan kompost üretiyoruz. Böylelikle sebze ve meyve artıklarını doğaya geri dönüştürmüş oluyoruz, geri kazandırmış oluyoruz. Organik atıklar makinemizde önce parçalayıcı kısmında parçalanıyor. Sonrasında için, içerisinde bulunan karıştırıcı yardımıyla belirli periyotlarla havalandırılıyor. Ee, üretilen kompost e, park bahçelerde ve e, kampüs içerisindeki toprak alanda kullanılıyor. Böylelikle toprak kalitesini iyileştirmiş oluyoruz ve tarımsal olarak e, ürünler e, daha kaliteli oluyor. Altındağ Belediyesi olarak Sıfır Atık Projesi'ni çok önemsiyoruz. Kompost üretimi sayesinde çöpe gidecek olan sebze ve meyve artıkları doğaya geri kazandırılmış oluyor.